Arkadaşlar hepinize merhaba. Kesir problemleri yetiştirme testi 2'ye geldik. 6 adet sorumuz var. Bu testte soruların çözümleri biraz uzun sürecek arkadaşlar. Mümkün olduğunca ağır, hani konu anlatım tarzında yapmaya çalışacağım. Çünkü her bir sorunun çözüm şekli birbirinden biraz daha farklı. Hani farklı farklı soru tarzları çok var. Hemen başlayalım ilk sorudan. İlk bir top bırakıldığı yüksekliğin 2 bölü 3 kadar zıplamaktadır diyor. Artık bir topun ilk bırakıldığı yükseklikten sonra 2 bölü 3 kadar zıplamasının ne demek olduğunu biliyoruz. Yani şöyle bir yükseklikten bırakılmış olursa, eğer 3 birim ya da 3 metre yükseklikten bırakılıyorsa ya da 3 birim diyelim. Tekrar yukarı yere değdikten sonra zıplayacağı miktar 2 birim olacaktır değil mi? Bakın 3'te 2'si kadar, 3'te 2'si kadar zıplıyordu. Tamam, bunu biliyoruz. A'nıncı kez zıpladığında 24 santim çıkmış. Bakın buraya kadar işte bu kaçıncı seferde zıplamış. Buraya değdiği anda bakın şu zıplamada ne kadar zıplamış? 24. O zaman bu 2 birime tekabül eden 24 santimdir değil mi? Eğer 2 birim 24 ise 3 birim kaçtır? 2 24 ise 1 birim 12'dir. Buradan 3 birimini bulursunuz. 36 santim bulursunuz. Demek ki son zıplamasında yukarıya gitmesinden önce ne kadar yükseğe çıkmış? 36 birim. Gelin tekrar yapalım aynı durumu. Soruda şunu diyor. Topun bırakıldığı yükseklik bir tam sayı olduğuna göre A en çok kaçtır diyor. Biz burada devam edeceğiz. Ta ki tam sayı çıkmayana kadar. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Yine aynı durumu yaptık. Bakın 36 santim yükseğe çıktıktan sonra aşağı iniyor ya. Acaba 36 santim yükseğe çıktığına göre bir önce bırakıldığı yükseklik ne kadardır diyeceğiz ve 36 santimi getirip buraya yazacağız. Peki şunu biliyoruz biz. 3'te 2'si kadar zıplıyordu. Yani 3 birimden bırakıldı. 2 birim yukarı çıkar. 2 birim 36'ya tekabül ediyorsa 3 birim burada neye tekabül eder? 1 birim 18'dir. 3 birim 18 çarpı 3'ten ne çıkacaktır burada? 54 çıkacaktır. Demek ki burada da 54 santimden bırakılmış. Halen tam sayı var. Bir sıkıntı yok. Devam edelim o zaman. Şimdi buraya 54 santim yazdım. Hani 3 birime 2 birim değil arkadaşlar. Tamam. 2 birim 54 ise 1 birim 27'dir. 3 ile çarparsak 81 olacak. Yani burada da 81 santimden bırakılmıştır. Bakın bu bir zıplama, bu iki zıplama, bu da üçüncü zıplama. Acaba bundan önce de bırakılmış mıdır? Bakın şöyle tekrar yazıyorum. 2 birim, 3 birim. 2 birim 81 olabilir mi? 2 birim 81 ise 1 birim buçuklu bir şey çıkacak. Yani tam sayı çıkmayacak. Demek ki benim gelebileceğim nokta sadece buraya kadar. Yani ilk bırakıldığı yükseklik 81'den aşağı bırakılmış. Topun bırakıldığı yükseklik bir tam sayı olduğuna göre A en çok kaçtır? A'nıncı kez zıplamış bakın. 1, 2, 3. Demek ki cevap nedir diyoruz? A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza X ve Y kovaları kullanarak bir su deposu doldurulmak isteniyor diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Ne diyor? İki tane kova kullanalım. X kovası ve Y kovası. Görsel olarak anlatmaya çalışacağım mantığımıza yerleşmesi açısından. Bir su deposunu dolduracak. Şurada da bir depom olsun arkadaşlar. Depoyu doldurmak istiyoruz. Tamam. X kovasının 2 bölü 3'ü ile Y kovasının 1 bölü 3'ünden, X kovasının 2 bölü 3'ü Y'nin 1 bölü 3'ünden daha fazla su almaktadır. Şu anda oranlarını falan bilmiyorum. Devam edelim. Depo sadece X kovası ile dolarsa 9 seferde dolmaktadır. X kovası X litre alıyor desem, yani X ile 9'u çarparsam bu depo dolar değil mi? X kovasından 9 tane alacağım. Tamam, burayı hallettik. X kovası ile 6 kez, Y kovası ile 4 kez su taşınırsa depo yine tamamen dolmakta. Yani bu deponun hacmi aynı zamanda 6x artı, bakın 4 kez Y kovası diyor ya, artı 4 tane de Y kovasının toplamına eşittir değil mi? Bakın ben buradan X ile Y arasındaki bir bağıntıyı yakalayabilirim. 3x eşittir 4y derim. Buradan x'in y'ye oranı 4 bölü 3 çıkacaktır. Yani x 4'ün bir katı, y de 3'ün bir katı olmak zorunda. Şimdi bakın ben x'e örneğin 4a desem, y'ye de 3a desem, yazıyorum bak. 4a litre, y'ye de 3a litre yazsam. Şimdi x'in 3'te 2'sini hesaplayabilmem için biraz kesirli bir şey çıkacaktır. Tam 3'te 2'sini tam hesaplayamam. Rasyonel bir ifade çıkar. Ve benim amacım rasyonel ifadelerle uğraşmak değil. Daha basit indirgemek. O zaman ben bunların ikisine bakın. İkisinin de paydası 3 ya arkadaşlar. Şu 4'e 3 değil de bu rasyonel ifadeyi 3 ile genişletirsem, 3 ile çarparsam 12'ye 9 olur mu? Aslında x dediğim kovaya ben 12a desem, y dediğim kovaya da ben 9a desem işlemi çok daha rahat yaparım. Kesirli işlemlerle de uğraşmam. Şimdi artık sorunun çözümü çok basit hale geldi. Artık burayı da hallettik. Şuradan bütün bilgiyi çıkartacağım. X kovasının 2 bölü 3'ü. Bakın 12'nin 12a'nın 2 bölü 3'ü. Şu 3 ile 3'ü sadeleştiririz. 4 kere 2 8a oldu. Evet, burası 8a. Peki y kovasında 1 bölü 3'ü, yani 9a'nın 1 bölü 3'ünü alırsam burada da 3a olacaktır. Bakın bu 8a, burası 8a, burası da 3a. Kovası 5 litre daha fazla su almaktadır. Yani 8a 3a'dan 5 litre daha fazlaysa demek ki 5a 5 litreye tekabül ediyorsa buradan a ne çıkar? 1 çıkar. A'yı zaten bulduk. A 1 dedik değil mi? Tamam. A'yı 1 yerine koyalım. O zaman x kovası kaç litre olur? 12 litre olur. X eşittir 12 litre olur. Peki depo kaç litre alıyor? Bu x kovasından kaç tane alıyor? 9 tane. O zaman 9 ile 12'yi çarparsam deponun kaç litre su aldığını bulurum. 9 ile 12'nin çarpımında buradan kaç olacaktır arkadaşlar? Çarptığım zaman 2 kere 9 18, 8 108 olacaktır. Yani doğru cevap Denizli'dir diyeceğiz gençler.
Devam edelim. Üçüncü sorumuzla. Şöyle biraz daha yukarıya göstermeye çalışayım. Şimdi şurada soruyu hatta şöyle yapmaya çalışalım arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Ne diyor? Hacmi M litre olan bir kabın içinde X litre su vardır. Kabın içinden hacmi M olan bir tas su alınmakta. Buna göre kaç tas su alınırsa, kabın içinden bu tasın hacmi ne kadar? Tas hacmi M bölü 10. Şimdi hacmi M litre olan bir kabın içinde X litre su var. X litre suyumuz var. Burada bir sıkıntı yok. Bu X litrenin içinden bu tasla sular alıyorum. Peki bundan kaç tane aldım biliyor muyum? Bilmiyorum. Tamam. Buna göre kaç tas su alınırsa, bilmediğim için arkadaşlar buraya X yazdığım için buraya A diyelim. A kez. A kez su alınıyor diyelim. Bakın her şeyi somutlaştırmaya çalışıyorum. Şimdi kaç tas su alındıktan sonra kabın boş kısmının dolu kısmına oranı 1 bölü 3 olur. Kaç tas su alındıktan sonra boşun doluya oranı. Yani aldıktan sonra şu olacak. Boş kısmı 1 ise dolu kısmı 3 olacak. Aslında boş kısmı bakın bir tane boş kısım, 3 tane de dolu olacak. Yani bu aslında 4 dilimli bir şey değil mi arkadaşlar? Bakın biri boş, 3'ü doluysa toplam 4'te biri boş olacak. 4'te 3'ü de ne olacak arkadaşlar? Dolu olacak. Buraya kadar bir sıkıntı yoktur umuyorum. Peki hacmi kaç litreydi deponun, kabın? M litre. O zaman geriye kalan, yani kapla su aldıktan sonra geriye kalan su miktarı M'nin 3 bölü 4'ü olmak zorunda. Tamam. Bu kalan su miktarı diyeceğim. Tamam. Şimdi artık denklemi rahatlıkla kurabiliriz. Bakın şunu yapıyorum. X litre suyum vardı. Eksi. Bakın tasla suyu aldım ama kaç tane aldığını bilmiyorum. A çarpı M bölü 10. Bakın bir tassa kaç tas aldığımı bilmiyorum. Yani bir tasın hacmi A kez aldım. Normaldeki içindeki miktar X'ti. X'ten bunu çıkartırsam geriye kalan kabın içindeki su miktarı kalacak. O da ne kadardır? M'nin 3'te 4'üdür. Yani 3M bölü 4'tür. İşte arkadaşlar kuracağım denklem bundan ibaret. Bunu düzenleyeceğim ve benden ne istiyor? Kabın boş kaç tas su diyor. A'yı istiyor. A'yı M ve X cinsinden istiyor. Zaten şıklara bakarsanız M ve X cinsinden verilmiş. O zaman bunu düzenleyip bulalım arkadaşlar. A'yı yalnız bırakacağız dedik. A'yı diğer tarafa atalım. 3M eksi 3M bölü 4'ü diğer tarafa atalım. X eksi 3M bölü 4 eşittir A çarpı M bölü 10. Tamam, düzenleyelim arkadaşlar. Şurayı payda eşitlersek 4x eksi 3m Bölü 4 eşittir A çarpı M bölü 10. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan arkadaşlar. Hatta içler dışlar çarpımı yapmadan şöyle sadeleştirelim. 5. Şuradan çarparsak 20x 5'te eksi 3'ün çarpımı eksi 15m bölü 2 eşittir A çarpı M. M'i de götürüp buraya atarsak şurayı sileriz. Yani A ne eşit olacak? 20x eksi 15m bölü 2m. Peki bunu verecek cevap şıkkı ne arkadaşlar? Bakalım. 20x eksi 15m bölü 2m. Yani doğru cevap nedir diyeceğiz arkadaşlar? A şıkkı diyeceğiz. Gördüğünüz gibi soru belki bu kadar uzun değil ama anlaşılması açısından tane tane anlatmaya çalıştım. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geldik. Diyor ki bir kırtasiyeci her x tanesi 7 TL'ye aldığı kalemlerin her 3x bölü 5 tanesini 6 TL'ye satıyor. Ya sayısal değerleri verse hiçbir sıkıntı yaşamazsınız kesinlikle biliyorum ama işlere şu bilinmeyenler falan harfler, semboller girdiği zaman içinden çıkılmaz hale alıyor. Şöyle bir şey yapalım. Bakın x tanesi 7 liraya. 3x bölü 5 tanesi 6 liraysa x tanesinin kaç tane x tanesini kaç liraya sattığını bulur muyum? Bakın x tane bir defa 7 liraya alınıyor. 7 TL'ye alınıyor. Tamam. Peki burayı yaptık da şuraya bakalım. Eğer 3x bölü 5 tanesi 6 TL ise x ne olur arkadaşlar buradan? Bakalım. Şunu da şu sadeleşir 2. 2 kere 5 10. Aslında x tanesini 7 liraya alınca aynı x tanesini kaç liraya satıyor? 10 TL'ye satıyor. Peki x tanesini 7 liraya alıp 10 liraya satıyorsa ne kadar kar yapıyor? 3 TL kar yapıyor. Bakın x tane de 3 lira kar yapıyor. Toplam 36 TL kar yapması lazım. O zaman 36'yı ben 3'e bölersem 12 şu işlemden 12 tane yaparsa 36 lira kar eder. X tane de 3 liraysa 12 tane de 12 x tane kalem satmış olmalı ki arkadaşlar bu kadar kar sağlamış olsun. Yani doğru cevap nedir diyeceğiz? Bursa diyeceğiz. Beşinci soru. Arkadaşlar bu soruyu anlatmadan önce size kısa bir konu özeti yapmak istiyorum. Nasıl bir şey yapalım? Bakın bununla ilgili arkadaşlar genelde problem kısmında pek fazla anlatılmaz ama hani biz bunları bir söylemeye çalışalım. Şurada anlatmaya çalışacağım. Biraz bir konu özeti anlatayım. Ondan sonra bu sorunun soru formatlarını değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar genelde başınızın belası yaş üzüm kurutulduğunda hani ağırlığın şu kadarını kaybediyor. Bundan sonra ne kadara satılmalıdır ki şu kadar kar edilsin, zarar edilsin gibi soru tarzları var. Bunların soru çözümleri aslında çok basit ve basit bir orandan ibaret aslında. Bakın ben şöyle diyorum. Şöyle bir önerim var. Şöyle bir rasyonel ifadeyi yazdım. Diyorum ki alt tarafa Alırken, daha doğrusu yaş meyvenin tutarı diyeceğim. Tamam arkadaşlar. Yaş meyve belki ödenen tutar diyebilirsiniz ya da başka bir şey diyebilirsiniz. Ama yaş meyvenin tutarı diyorum. Üst kısma da arkadaşlar kuru meyvanın tutarı. Bu yaş üzüm olur, hani incir olur, kayısı olur vesaire, artık tercih sizin. Hani soruya göre değişir. Kuru meyvenin tutarını da bu şekilde yapmış olduk. Peki bu ne işimize yarayacak? Bakın bu alt kısmı şöyle yazıyorum. Yaş meyvenin miktarıyla birim fiyatını çarpıyorum. Birim fiyatını çarpıyorum. Bu ikisinin çarpımı bize bu yaş meyveye ödediğimiz toplam tutarı verir değil mi? Tamam. Aynı bu tutar ödediğim toplam tutarı verdi. Peki bunu kuruttuğum zaman miktar olarak azalacaktır. Yani kuru meyvenin miktarı kalır. Peki bu miktarı ben ne kadarla birim fiyat? Ne kadar birim fiyatla çarpayım ki bu tutarda benim satış gelirim olabilir ya da bana hani bunun buna eşit olması için, maliyetlerin birbirine eşit olması için, hani aldığımla sattığım birbirine eşitse bu ikisini birbirine eşit getirmem gerekiyor. Ne kadara satmalıyım ki yüzde şu kadar kar edeyim gibi sorular buradan gelir. Şimdi bakın, aldığım fiyat, sattığım fiyat. Şimdi aynı ürünler, eğer bu oran arkadaşlar 100 bölü 100 çıkarsa bu şu anlama geliyor. Ben 100 liraya aldığım ürünleri kuruttuktan sonra öyle fiyata sattım ki toplamda elime geçen yine 100 lira oldu. Yani bu işte ne kar ne zarar var. Peki şöyle bir oran olmuş olsa 100'e 120 desem bu ne demektir? Yaş meyveleri kuruttuktan sonra birim fiyatını öyle bir fiyata sattım ki %20 kar elde ettim. Mesela %50 kar elde etmek için ne kadara satmalıdır dediğinde soru kalıbını şöyle yaparsınız. Payda kısmını aynen bulursunuz. Yaş üzüm miktarı ya da incir miktarı dersiniz. Birim fiyatla çarparsınız, aşağı yazarsınız. Üstte de kurutulduktan sonraki miktarıyla birim fiyatını bilmiyorsanız x dersiniz. Eşittir. %50 kar edilmesi isteniyorsa o zaman payda kısmına 100, pay kısmına 150 yaparsınız. İçler dışlar çarpımı yaparak sonucu bulursunuz. Bakın bu yaş üzüm, kuru üzüm, yaş meyve, kuru meyvelerin basit, çok basit pratik çözümüdür. Bunu yaptık ama bu soru biraz daha farklı. Bakın bunu da göstereceğiz. Aslında farklı değil. Aynı şeyi söylüyor ama biraz daha farklı şekilde izah etmiş. Soruda şunu demiş. Yaş üzüm kurutulduğunda, hatta şunu bir örneğe çevirelim arkadaşlar. Ondan sonra daha net olsun. Tamam, bir örnek yapalım. Diyeyim ki mesela 25 kilogram yaş üzüm kilosu 4 TL'den alındı. Kurutuldu. Kurutuldu. Ağırlığının %20'sini Kaybetti. Kalanlar kaç TL'den satılmalı ki bakın ne kar ne zarar edilsin diye soru sordum. Yani yazım kötü şu anda. Hızlı hızlı yazdım ama söylediğim ifadelere göre siz soruyu düzenlersiniz. 25 kilogram yaş üzüm kilosu 4 TL'den alındı. Kurutuldu. Ağırlığının %20'sini kaybetti. Kalanlar kaç TL'den satılmalı ki ne kar ne zarar edilsin. Bakın ne yapıyoruz. Şimdi hemen ifademizi yazalım. Aşağıya yaş üzüm tutarını yazdım. 25 kilo çarpı kilosu ne kadar? 4 TL. Bakın bu ödediğim tutar. Yukarıya geliyorum. Ağırlığının %20'sini kaybediyorsa ya bir tarafa 25'in %20'sini bulursunuz. Bakın bunlar gidecektir. 2 kere 25 50. 50 bölü 10'dan 5. 5 kilogram azalacak değil mi? 5 kilogramı kaybettikten sonra kuru üzüm haline geldiğinde kaç kilo olacak? 20 kilo. Yani bakın kuru üzüm miktarı 20. Bunu kilosu ne kadardan satmalıyım ki bilmiyorum. Bakın ne kar ne zarar edilsin. Yani aldığımla sattığım birbirine eşit olsun. Yani %100 ya da buna 1 de dersiniz, tercih sizin. Zaten 1 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda 25 çarpı 4 20 çarpı x'e eşit olacaktır. Buradan düzenleyin. 5'e bölünür 5'e bölünür 4 5'e bölünür 5. Bunlar gidecektir. X buradan ne çıkacaktır? 5 TL. Yani 5 TL'ye satılırsa ama diyor ki yani kaç TL'den satılmalı? Ya da şunu diyebilir. Maliyetin üzerine 4 TL fiyatı yüzde kaç arttırılmalıdır der. Bu sefer ne yaparsınız? 4 TL'de fiyat 1 lira artıyorsa demek ki %25 artıyor dersiniz değil mi? 4'te 1 artıyorsa %25'tir. Cevap %25 bulursunuz. Bakın yaş üzüm kurutulduğunda %20 ağırlığı azalıyorken ama maliyet fiyatı %25 artıyor. Aynı maliyete denk getirmek için. Bakın şimdi bunu burada uygulayacağız. Nasıl yapıyoruz? Devam edelim. Yaş üzüm kurutulduğunda ağırlığın 2 bölü 5'ini kaybediyor. Şimdi yaş üzümün miktarına ben 1 desem. Miktar. Miktar 1 birim. Tamam mı? Ya da 1 gram bir miktar ne diyeyim? Tercih sizin. Fiyatına da alış fiyatına da 1 TL diyorum. Tamam mı? Şimdi bunu yazdık. Şunu yapalım. Alt tarafa yaş üzüm miktarını yazıyorum. 1 ile 1'in çarpımı. Tamam. Yukarıya geliyorum. Kurutulduğunda ağırlığın 2 bölü 5'ini kaybediyorsa, bir birimin 2 bölü 5'i gidiyorsa geriye ne kadar kalır? 3 bölü 5'i kalır. Tamam. Bunu ben ne kadara satmalıyım ki? Ya da maliyeti ne oranda artar diyor ya. Önce maliyetini bulalım. Yani şimdi bu fiyatın bana gelişi kurutulduktan sonra artık bana geliş maliyeti ne oldu onu bulmam gerekiyor. O da x. Şu anda ben bana geliş maliyetini buluyorum. Maliyetini oranda artarı bulmuyorum. Tamam. Şimdi bana geliş maliyetini aldığım malla sattığım fiyat aynı olmasını istiyorsam aslında oranı 1'e eşitlerim. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 3 bölü 5 x eşittir 1'dir. Buradan x eşittir ne çıkar? 5 bölü 3 çıkar. Yani benim aslında aldığım fiyat 1 lirayken artık bana geliş maliyeti ne oldu? Kardeşim bunun bana geliş maliyeti artık 5 bölü 3. Yani ben bunu 5 bölü 3 TL'den satarsam Ancak maliyeti karşılarım demek oluyor. Peki ama diyor ki maliyeti ne oranda artar? İlk maliyeti 1 liraydı. Sonraki maliyeti ne oldu? 5 bölü 3. O zaman ben 5 bölü 3'ten 1'i çıkartırsam bu da 3 bölü 3'tür. 2 bölü 3 artmış mıdır? Evet. Kilogram maliyeti bakın 1'de 2 bölü 3 oranında artmıştır dersiniz. Yani doğru cevap E şıkkıdır deriz. 1 dediğimiz için bulduğumuzda oran olacak, tamam mı arkadaşlar? Hani 50 falan özellikle yazmadım. 2 bölü 3'ü de o zaman 1'in bir oranı olarak bulduk. Yani kilogram maliyeti 2 bölü 3 oranında artar deriz. Mümkün olduğu kadar uzun anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Önemli olan konunun anlaşılması. Çünkü güzel sorular var. Bu tarz sorularda çok zorlandığınızı kesinlikle farkındayım. Altıncı sorumuz. Şimdi ne diyor sorumuzda? İki tane asansörümüz var. Özdeş asansör. Şunu kutu içine alalım. G kişisi var şurada. Binerse maksimum ağırlık aşılıyor. 1 ve 2 nolu asansöre binerse ağırlıklar aşılıyor. Bu gereksiz bilgi olarak sadece aşıldığı ilişkin bilgi var. Bunu belki de kullanmayacağız. Diyor ki G kişisi 2 numaralı asansöre, F kişisi 1 numaralı asansöre binerse iki asansörde maksimum ağırlıkta oluyor. F'nin ağırlığının G'nin ağırlığı oranı 3 bölü 5. Ha, bakın bu önemli bilgi değil mi? O zaman şunu bir yazalım bence. F'nin G'nin ağırlığı oranı 3 bölü 5. O zaman ben bunun ağırlığına 3x, bunun ağırlığına 5x desem rahatlıkla yapabilirim değil mi? X kullanmayı tercih ettim. Tercih sizin. Şimdi bakalım. Şu cümleyi pratiğe dökeceğiz. Şu ikinci cümleyi pratiğe dökeceğiz. Hadi yapalım. G kişisi 2 numaralı asansöre, F kişisi 1 numaralı asansöre binerse. O zaman şunlara bakalım. 1 numaralı asansörün ağırlığı ne oluyor? 80 artı 90 170. F'nin ağırlığı kaçtı? 3x'ti. Yani 170 artı 3x. Değil mi arkadaşlar? 170 artı F'nin ağırlığı 3x'ti. Geldik buraya. Bu ağırlık. Bir de buraya bakalım. 60 70 daha 130. 130 artı bakın G de buraya geldi. G'nin ağırlığı da 5x miydi? Evet. 130 artı 5x'e eşittir. Olayı bulduk. Şu 170'e 130 gider. 40 kalır. 3x'i diğer tarafa atarsan 2x olur. Buradan x ne çıkacaktır? 20 çıkacaktır. Benden neyi soruyor? G'nin kaç kilogram ağırlıkta olduğunu. G dediğim değer de 5x midir? O zaman 5 ile 20'yi çarparsam 100 kilogram G'nin ağırlığı çıkacaktır sevgili gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.